Azıcık şu virajlarda azıcık yatacak olsam vallahi asfalta yapışacağım bu şekilde. Ve araçlar hep son model. 1000 lira.
Aynen.
Şu araba liraya alıyorsun. Şaka gibi. Liraya şu anda bitirip bir Clio bile alamıyorsun.
Evet.
Ben kötü bir tecrübeyle öğrendim. Siz en azından hazırlıklı olmuş olursunuz. Buraya Kenan Sofuoğlu gelmiş zamanında Toprak'la beraber. Yıl kaç abi? Artık Koh Phangan'dan ayrılma vakti geldi. Eşyalarımızı topladık. Şu anda yola çıkacağız. Feriye bineceğiz. Bizim her zaman geldiğimiz, müdavim <laughs> olduğumuz iletişim yeri.
Thank you so much and see you next time นะคะ
<laughs> Okay, thank you so much. Bye bye. See you next time. Hakikaten bir ay geçirdik. Nasıl geçtiğini hiç bilmiyorum. Sanki böyle gözünü açıp kapayınca biter ya, ona gibi. Koh Phangan'da içimde yer etmiş olan en büyük şey gün batımı. Hello. <laughs> Surat Thani'nin en iyi taksicisini bulduk. <laughs> Adun.
Adun.
Yeah, okay, thank you so much for everything.
Okay.
Okay, good night.
See you tomorrow morning.
See you tomorrow. Yes.
6:45.
6:45. Deal. Okay.
Bye bye. Good night.
Good night.
This is real Thailand, baby. They don't speak a word of English.
Really?
Yeah, of course. What do you think? It's like me when I go to Erzurum or whatever, you know?
Ah, how come? İngilizce hiç bilmiyorlar şu an. Bakalım nasıl anlaşacağız.
350.
Toilet?
Toilet.
Is, Okay. Like room? <laughs> One.
Time to fly back to Bangkok!
Sawadee.
How are you? Good morning.
Şaka gibi Tayland tesbihleri kullanıyorlar.
How are you?
Surat Thani'den bindik. Bangkok'a geldik şu anda. Bugün cumartesi. Benim Hindistan vizesi almam için pazartesini beklemem lazım. Pazartesi günü gidip duruma bakacağım ne olacak.
Too long.
İnşallah çok bekletmezler. Türkiye'de bir günde veriyorlarmış. Hani application'ı yaptığın gün içerisinde akşamleyin saat 5'te gidiyorsun alıyorsun. İnşallah burada da böyle hızlı bir şekilde verirler. Gerçekten daha fazla beklemek istemiyorum çünkü. Can I come? Okay.
Yes, I'm good. You can go. Tayland'a uygun şekilde seyahat etmek istediğinizde yine bir yerden bir yere gitmek için Grab uygulamasında hem taksi seçeneği var hem de motosiklet seçeneği var. Hem daha kısa sürüyor hem daha ucuza oluyor. Çağırıyorsun zaten, genelde her yerde oldukları için çabuk geliyorlar.
Go ว่าง
<laughs>
นั่นนั่น
Yeah. Yeah. Thank you, Kap.
100 บาท
How much? 100.
101 บาท
Okay. You change this?
โอ้ no เลย
No? Wait here. I'm gonna. Hello.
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 Benjamin, you have somebody?
Yeah.
Two small change.
Yes, uh-huh.
Alors.
100 I need.
Where is the bike?
Boy, do we have some change?
Yeah, just grab. <laughs> I use it.
Sorry, I don't have elastic.
T'as pas deux billets de 500 par hasard pour échanger?
Deux billets de 500, non.
Hello.
ทอดเหมือน กัน
Sparky! Sparky!
เดี๋ยวรอนู่นมาก็ได้ แป๊บเดียวแป๊บเดียว ได้ได้ได้ได้ได้
To rent a scooter.
On essaie avec 2 balles.
Yes,
Do you remember which one you rent last time? You want the same or you want different one?
The other one, like,
You have one small like this?
don't do you have just this one?
Yes, right now, yes.
Oh, for now.
This one is the best seller. This one is where the people take the money.
Yeah. Bunlar kalmış. NMAX var, PCX var, PCX var. Şu şey var, bir de MSX var. Bunlar Bangkok'ta kiralamıyorlarmış. Bunları alıp Bangkok dışına, işte Phuket'e, farklı yerlere git. Dedim ki Pierre yenerse belki GS alabiliriz.
Petite offense. <laughs>
Oh my god.
But I really want to give you the discount.
Yeah, <laughs> but I think I don't deserve it, to be honest.
Bangkok'a tekrar geldikten sonra Chinatown'a uğradım. Önceki geldiğimizde karşılaştıracak olursam öncekinde çok fazla kişi yoktu. Çok az insan vardı. Şu anda anladım neden olduğunu. Çin yılı geliyor. Aslan yılı. Yeni yıl kutlamaları sanırım oluyor bu. Güzel. Gerçekten işte şu anda Chinatown'da olduğunu anlıyorsun. Binlerce farklı çeşit çeşit farklı şey var.
Kap.
Hello.
Oh, hello, how are you?
I'm fine, thank you.
ขอบคุณ ครับ <laughs> สวัสดีครับ sorry.
สวัสดี ค่ะ
สวัสดี ครับ <laughs> What is this?
กูจะพูดยังไงดีวะ What is it? What is it อ๋อ นี่คืออะไร
Fruit?
Thai food, Thai food.
Thai food? <laughs> Okay, it's very clear. <laughs> Açık hali var.
ขนมเค้ก
โย ขนมเข่ง
No. Mukeng.
เค้กเออ Yeah.
Kano Mukeng. Okay. Have a good night. Thank you.
Yeah.
Bu şey değil mi ya? Bayramda Eminönü. <laughs> Oh. Allah'ım dalak, şey, kalp, beyin. Neye benzediğini anlayamadım ama. What is this?
Fish.
Fish, <laughs> fish, fish. <laughs> So sweet.
Oh, that looks.
Wow. Oh, my eyes. <laughs> Have a good night. Bye bye. ขอบคุณค่ะ Bunlar yemek sırası bekliyorlar. Wow. Şuraya kadar kuyruk var. Evet, <laughs> belli oluyor ki bayağı yoğun çalışıyorlar. O kokuyu anlatamam size. Bütün herkes burada şu anda. Bütün Çinliler burada. Aa, o üzerine bir de bir şeyler döküyor. Tatlı bir yiyecek gibi bir kokusu var. Fakat üzerine bir de acı koymaya kalktı. Tadını hayal etmek istemiyorum açıkçası.
มี Facebook add friend กับเราได้เลยนะคะ เราแจกทันทีเลยนะคะกับส เปรย์กันยุง
Ha, reklam yapıyorlar. <laughs> Mükemmel bir reklam. Günaydınlar. Bangkok'a döndükten sonraki ikinci gün. Şu an kaldığım otel havaalanına çok yakın fakat şehir merkezine çok uzak. Şu anda şehir merkezine daha yakın bir otel ayarladım. Oraya gideceğim çünkü yarın sabah erkenden Hindistan konsolosluğuna gitmem gerekiyor. Dün aldığım mükemmel motorumla ve mükemmel kaskımla birlikte yola düşüyoruz. Haydi bakalım. Azıcık şu virajlarda azıcık yatacak olsam vallahi asfalta yapışacağım bu şekilde. Şimdi telefonuma internet alacağım. Bu Family Mart ya da 7-Eleven tarzı yerlerde it's no, not one week, one week, week.
One day.
No, 7 days.
Seven อ๋อ หนึ่ง อาทิตย์
Yeah, or 5 days. Family Mart'ta anlaşamadık. Almadım internet fakat şu an internetim yok. Şehir Merkezine doğru gidiyorum. Daha doğrusu gittiğimi zannediyorum. Yani nereye gittiğimi de bilmiyorum, bakalım. Hello. Can I ask something? The city center. Bangkok city center. Highway? No? Okay. Thank you. Wrong direction.
ไปทางนี้ ทางนี้ เลย yes ตรงไป นี่กลับรถไปเลยเนี่ย
Uh-huh. Long way. <laughs> I said, what is I have to go there and I was coming here.
Yes. Yes. แสดงว่าเขามาจากทางนู้น เออ
Okay, thank you so much. Thank you so much.
Thank you so much.
ขอบคุณ ครับ ขอบคุณครับ
โอ เค ขอบคุณค่ะ
Okay, bye bye. Şaka gibi. Yanlış yöne gitmişim. Yanlış yöne gitmişim. 20 dakikadır yol gidiyorum ya. Bir saat önce ayrıldığım otelimin önünden daha demin geçtim. Şimdi ilerledim ama yaklaşık 1 kilometre önce aşırı derecede bir trafik vardı. Bu şekilde trafiğin içerisinden giderken aşırı derecede rahatsız ediyor. Özellikle adadan tekrar buraya geldiğimde ilk günden itibaren gözlerimin yanışını hissedebiliyorum. Göz pınarlarım acıyor yani. O kadar böyle bir kirlilik var. Çok fazla araba var. Şeritler geniş ama yine de yetmiyor demek ki. Yanıyorum, yanıyorum. <laughs> Yandım ya. Vallahi çok sıcak. Bir saatlik yol nasıl 3 saate çıkar? Daha yani merkezden bir tık daha uzak. Yeri net kontrol edememişim. Yarın yani bir gece kalırım herhalde. Sadece bir gece için ayırmıştım zaten. O da çok garip. <laughs> Bir kere zaten güneş almıyor doğru düzgün. Televizyonu göstermek isterdim ama o kadar gücüm yok yani şu anda. Yarın sabah konsolosluğa gideceğim ve ne kadar zamanda çıkacağını o zaman göreceğim. Dolayısıyla ne kadar kalacağımı hiç bilmiyorum. Durum bu. Bakalım. Teşekkürler.
Ne demek?
<laughs> İsmin neydi senin?
Bu Necmettin de Nece diyorlar abla.
Necmettin. Tamam olsun. Sizi Necmettin'le tanıştırayım.
Merhaba.
Dur, önce nerelisin onu söyle.
Ha. Gaziantep'liyim abla.
Gaziantep'lisin.
Gaziantep. Babam geldi ilk başta.
Aha.
Türk restoranı var dediğim orada çalışıyorduk.
Aha.
Sonra babam burayı açmak istedi. Perşembe günü nikah kıydık. Yani nikah.
Öyle mi?
Evet.
Aa, hadi hayırlı olsun.
<laughs> 21 yaşındayım ama erken evlendim.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi.
Öyle. Taylı deniyor değil mi? Taylı.
Aynen Taylı deniyor. Şey olarak biliyorlar. Yani Arap kültürlerinden biliyorlar. Yani dört tane mi eşya yapabiliyorlar ya. Onu şey yapıyorlar.
Onların anlayışı öyle mi?
Öyle yani şimdi diyor imam nikah kıydıktan sonra diyor sen diyor başkalarıyla da evlenebiliyorsun diyor.
Çünkü onu şey yapmaya çalışıyorum.
Onu evlenmeden önce açıklamış olman gerekmiyor muydu?
İşte çok konuşuyordum. Sonra Tayca geçince İngilizce hep bazen araya Tayca karışıyor.
<laughs> Karışıyor. <laughs>
Ay şimdi geldi ama.
Sawadee. Ne derler? İyi insan söz üstünde gelir derler.
Aynen. İyi insan lafın üstünde gelir.
Hello. <laughs> What's your name?
My name is Blue. Blue.
Louis.
Blue.
Blue, mavi.
A blue.
Yes.
Ah, oh, so good.
Nickname olarak genelde çok kullanıyorum.
And you?
Saliha.
Saliha?
Turkish.
Turkish?
Yes, uh-huh.
Oh, same ninja.
Yes. <laughs> I came for Turkish food. I really miss Turkish food and I come here, but it's closed.
Sorry, tomorrow.
Yeah. Geldiğimden beri merak ediyorum. Çok fazla araba var. Araç çok fazla ve araçlar hep son model.
Evet.
Ülke olarak hani böyle çok zengin kaynakları olan falan bir ülke değil.
Yok. Yok.
Araçlara bakıyorsun, hepsi son model, çizik bir şey yok.
Evet. Ucuz ama motoru eski model. Yani dışı yeni gözüküyor ama motoru 1900'lerden aman 2000'lerden falan kalma gibi düşün abla.
Hı hı. Üretimleri burada olduğu için mi böyle?
Üretimleri burada. Aynen.
Göre. Senin aracın şeyi ne kadar fark ediyor? Ne kadar onun fiyatı?
Bu cash alırsan 600 bin lira, 600 bin bata geliyor bu. Araba yeni Aynen.
300 bin lira. Şu arabayı 300 bin liraya alıyorsun.
Şu araba. Aynen.
Şaka gibi. Son Türkiye'deki son fiyatları biliyorsundur.
Fiyatlar aynen biliyorum.
Yani 300 liraya şu anda kıytırık bir Clio bile alamıyorsun.
Evet. Ben bu arabayı sıfır olarak aldım. Hatta daha kırmızı plaka.
Allah nazardan esirgesin. Güle güle kullan vallahi.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Başır artık
Can say
İnşallah.
yakında.
Gule gule.
Güle güle, yes. <laughs> Hoşça kal.
Hoşça kal.
Hoşça kal. Yeah. Nice to meet you.
Görüşürüz abla.
Bye bye.
Her zaman bekleriz.
See you again. Good night. Şimdi Necmettin diğer tarafı tarif etti. Burası da Şaman diye geçiyor. Şaman Turkish Delight. Hello. Sawadee. Is open?
Yes.
Okay. Lahmacun?
No.
Lahmacun? Is it available? Dur, dur sonra konuşuruz, dur. Başarılar anneciğim. Öpüyorum seni kocaman, hadi görüşürüz.
Gel ben sana burada hepsinden yapı ısmarlayacağım.
Yemin ediyorum yani bir ayda bana 10 kilo aldım. Göstereyim de şimdi <laughs> hayallerimin nasıl yıkıldığını burada size özetlemek istedim. Şimdi tadına önce kenarından küçük bakacağım. <gasps> Allah'ım çok mutluyum şu anda. Böyle içim kavruluyordu gerçekten böyle. Çok şükür ya Rabbim bugünleri de gördük. <laughs> Neyse gideyim ben poğaça moğaça bir şey bulmaya çalışıyorum. Poğaça da bulamıyorsun da işte ne olur. Kruvasan falan. 7-Eleven'dan kruvasan yiyeceğiz yine, ne olacak? Şimdi Hindistan konsolosluğundan çıktım. Fakat Tayland'daki Hindistan konsolosluğu uzun süre kalışlı bir vizesi yoksa Hindistan için turist vizesi vermiyormuş. Online olarak turist vizesi alabiliyorsun. O da sadece geçerli olan ülkeler için. Türkiye bunların arasında değil. Çok ilginç ama değil.
Böyle olacağını hiç düşünmedim. Şimdi benim için iki opsiyon var. Ya Nepal'den bu anlamda bilgi alacağım. Gidip orada Hindistan vizesi alabilir miyim diye. Ya da Türkiye'yi arayacağım, onu öğreneceğim. Bakalım ne diyecekler. Bu da bilmeyenler için bir dipnot olsun. Tayland'da gelip de Tayland'dan sonra Hindistan'a gitmeyi düşünen varsa Türkiye'den çıkmadan önce Hindistan vizesini halletmiş olması gerekiyormuş. Bilginize. <laughs> Ben kötü bir tecrübeyle öğrendim. Siz en azından hazırlıklı olmuş olursunuz. Nereye geldim? Ottoman Turkish Restaurant. Geçen geldiğimde kapalı olan yer. Necati ile konuştuğumuz. Diğer tarafa gittiğimde gerçekten oranın lezzetini çok fazla beğenmedim. Tekrardan buraya gelmek istedim. Heyecandan tabak geldiğinde çekmeyi unuttum. Kuşbaşılı kaşarlı pide söyledim. Güzel yani. Bu kadar hasretten sonra bir dondurma ikram ettiler.
Çok mütevazı.
Ya çok iyi bir insan, onu biliyorum aynen.
Yeminle söylüyorum var ya. Ya böyle mütevazi bir insan ben görmedim. Çok kibar beyefendi, helal olsun vallahi.
Takip ediyorsanız Instagram'dan falan şimdi Zayn'i yetiştiriyor. Küçük çocuğu var ya.
Benim oğlan istedi, ben götüreyim dedim. Çok mütevazı adam.
Ya şey olur, dünya şampiyonu olurdu. Bak onu yetiştirdiği herkes.
Benim oğlan da motor sevdalısı.
Motor sevdalısı.
Öyleymiş. <laughs> Buraya Kenan Sofuoğlu gelmiş zamanında Toprak'la beraber. Yıl kaç abi? Hangi yıl?
3 yıl önce.
3 yıl önce. Bu benim paket galiba, değil mi? Tamam. Çok teşekkürler her şey için. Yine görüşmek üzere. Allah'a emanet. İyi akşamlar. Görüşürüz. Bay bay.
Airport สุวรรณภูมิ
Yes. Sorry?
สุวรรณภูมิ Airport สุวรรณภูมิ 400 บาท Yeah.
Yes. Uh-huh. 400 baht. It's too much.